Programımıza devam ediyoruz. Ünlü firmasının standını ziyarete geldik ve yanımızda da ünlü firmasından Volkan Şenol var. Kendisi dış ticaret sorumlusu. Volkan Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. İyi fuarlar diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de firmamız adına size hoş geldiniz demek istiyoruz.
Kısaca acaba fuarı değerlendirebilir misiniz? Sizin için nasıl geçiyor?
Tabii biz sektörümüzde Türkiye'nin önde gelen firmalarından biriyiz. Ziyaretçilerimiz bütün fuarlarda büyük ilgi gösteriyor standlarımıza. Dün birinci gün olması sebebiyle katılım biraz eksikti ama bugün itibariyle katılımda iyi safhalara ulaştı. Hafta sonu tabii daha iyi bir katılım bekliyoruz. Yeni ürünlerimizi getirdik. Çiftçilerimizle yeni ürünlerimizi tanıştırıyoruz. Sorunlarını dinliyoruz. Diğer konularda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda iyi geçiyor, güzel geçiyor yani. Tabii şöyle söyleyebilirim, biz Manisa merkezli bir firmayız. 2016'da 3. fabrikamızın açılışını yaptık. Artık 3 fabrikamızda çiftçilerimize hizmet vermekteyiz. 3. fabrikamızı da daha çok ihracata yönelik olarak gerçekleştirdik. Yaklaşık 35 bin dönüm bir yer satın alındı. Son teknolojiyle yeni bir fabrika kurduk. İhracata daha çok ağırlık vereceğimiz bir fabrika. Yani yatırımlarla geçti. Fabrikalarımıza konunun uzmanı mühendisler alımları devam ediyor. Ar-Ge'ye büyük önem verdik 2016'da. Çünkü değişen dünyada ayak uydurmamız gerekiyor. Biz de son teknolojik gelişmeleri takip ediyoruz. Onun ışığında da çalışmalarımız devam ediyor şu anda. Ya tabii şimdi şöyle söyleyebilirim. Yurt dışı pazarı son dönemlerde çok kırılgan. Yani yaşanan politik olaylar olsun, petrolün düşüşü olsun. Çünkü Rusya, Ukrayna ve Orta Asya, yani Türkiye Cumhuriyetleri genelde gelirleri petrole dayalı ülkeler. Petrolün düşüşüyle bir ekonomik kriz içine girdiler. Şu anda tekrar toparlanma safhasındalar. İlişkilerimiz bize, yani devlet büyüklerimiz sayesinde iyileştirmeler devam ediyor. Biz uzun yıllardır çalışıyoruz. Bulgaristan'da kendi yerimiz var. Avrupa'ya satıyoruz. Rusya'da bayilerimiz var. Ukrayna'da var. O bölgelere uygun ürünler üretmeye devam ediyoruz. Yani biz üstümüze düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz şu anda. Şimdi söylediğim gibi biz 2017'de yani yurt içi olarak zaten oturmuş bir ağımız var. Yaklaşık 130'un üstünde bayimiz var. Yani tarımın olduğu her yerde çiftçilerimizle buluşuyoruz zaten.
Tabii burada durmuyoruz. Yurt içi içinde geliştirmeler, iyileştirmelerimiz devam ediyor. Yeni yılda itibaren biz ihracata daha çok önem vermek istiyoruz. Çünkü ülkemizin faydası, çift yani daha fazla faydalı olabilmek için ülkemize döviz girdisi sağlamamız gerekiyor. Bunun için de sağlam ve uzun yıllar çiftçilere hizmet edecek ürünler yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi hem Ar-Ge bölümümüzde çalışmalarımız devam ediyor. İşte yurt dışına uygun ürünler yapmaya çalışıyoruz. Mesela bazı ülkeler var, özel ürünler isteyebiliyor. Ülke ülke çiftçilerin talepleri farklı oluyor. Kimisi pulluğu yüksek istiyor, kimisi araları çok daha geniş istiyor. Büyük kulak, küçük kulak, işte çok İtalya gibi mesela İtalya'da da bir yeni bayiyle çalışmaya başladık. O bölgeler daha taşlı, o bölgelere uygun tam otomatik pulluklarımız devam ediyor. Yani 2017 ihracatta bir atılım bekliyoruz. Bunun için de gerekli olan bütün çalışmaları yapıyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii şöyle söyleyeyim, biz Şubat ayının sonunda Fransa Paris'te düzenlenecek olan SIMA Tarım Fuarı'na katılıyoruz. Onun arkasında yurt dışı tarımlarının lideri dediğimiz Agritechnica Almanya Fuarı'na katılıyoruz. Yani bu şovun yapıldığı en büyük yerlerde ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Mesela son olarak İtalya EIMA Fuarı'nda 500 metrekare bir yer tuttuk. Birçok ürünümüzü götürdük. 3 tırla gittik oraya. Artık Avrupa çiftçisinin tanındığı bir markayız. Mesela bize şunu diyorlar: 2 yıl önce pulluklarınız böyleydi. 2 yıl sonra çok değişiklik yapmışsınız. Artık takip edilen bir markayız. Agritechnica Almanya içinde 1000 metrekare gibi bir yere başvuru yaptık. Onun şimdi sonuçlanmasını bekliyoruz. Çünkü fuar işi şov işi. Şovu son derece güzel yapmak gerekiyor. Biz de ülkemizi en iyi şekilde temsil edebilmek için çalışmalara devam ediyoruz.
Çok sevindim. Başarılarınızın devamını diliyorum. İyi fuarlar diliyorum. Çok sağ olun.